Arkadaşlar yaklaşık 2 saat önce attığım videoda demiştim zaten çok yakın sürede tanıtılır diye. Hemen ardından tanıtım videosu geldi. Tanıtım videosunda mükemmel şekilde dediğim gibi yani Phantom bizim dediğimiz doğru çıkmış. Görseldeki gibi Phantom'ın görünüşü. Fakat bıçağımız Oni Katana ya da ne bileyim RGX Katana'ya benziyor. Ama ekstra animasyonu inanılmaz güzel bence. Fakat ben Phantom'ın yani o bitiriş animasyonunun o bitirmesini yani animasyonu falan vesaire inanılmaz sevdim. Çok güzel olmuş. Gerçekten inanılmaz güzel. Zaten tanıtım videosunu size biraz sonra izleteceğim. Ekstra animasyonunu zaten Phantom'da kiraladıkça Phantom'un görünüşü değişiyor. Hani 25 kilo çıkınca falan vesaire kasası değişiyor. İnanılmaz güzel olmuş. O görünüş falan çok güzel olmuş. İsterseniz gelin setin tanıtımını izleyelim.
There's a new Champions Anthem that they pull all the sounds from, and it's sounding crisp. Okay, here it is. Every person you kill ends up in a supernova explosion, and you can shoot the asteroids. You can pose in it too? Okay, they cooked. The katana is nice too. It's got a new inspect, and I'm loving the new right click, and those sounds, they go hard.
24 kills in one game, the texture on the skin will change and it will become this golden cracked version instead to match the Champions Trophy. On top of that, of course, if you have the most kills in the lobby, just like all the other Champions skins.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi set tanıtımı böyleydi. İnanılmaz güzel olmuş bence. Ekstra animasyonlara sahip olmuş. Ve gördüğünüz gibi bıçak çok güzeldi. Hani ben dediğim gibi karambit olsun, kelebek olsun o tarz bıçaklar tercih ediyorum daha çok. Hani daha çok hoşuma gidiyor ama bu da çok fena değildi bence. Animasyonu çok güzel olmuş. Ama ben dediğim gibi yani o Phantom'ın görünüşünün değişmesi, bitiriş animasyonu, o bitiriş animasyonu sis falan vesaire bayağı iyiydi. Bayağı sevdim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Düşüncelerinizi yoruma belirtmeyi unutmayın. Severseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.